Çok darlandım sorma. Elde avuçta bir iki bir şey vardı. Dün götürdüm bozdurdum onları da ne yapayım? Yani çocuğum mahrum mu kalsın arkadaşlarından?
Tamam.
İnanın alyansımın parası bile var o zarfın içinde. Yani sarrafta bir kolumu bıraksaydım o kadar canım yanmazdı.
Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kamil abi! Kamil abi! Kamil abi, Kamil abi! Oh!
O da duymuş bir yerden. Diyor ki bu okul mezarlığın üstüne kurulmuş. Bir ruh elinde bıçak her gece takılıyormuş okulun koridorlarında.
Ali. Kurtarın beni.
Nasıl lan? Sakin anlat şunu. Neredesin?
Abi okuldayım. Beni acil buradan kurtarmanız lazım. Acil gelin buraya. Şu Sinan anlatıyordu yani. Adam vardı bıçaklı falan. Abi o gerçekmiş. Gördüm, gözümle gördüm. Burada duruyor. Gördüm, kapının önünde şu an adam.
Geliyorum kardeşim. Çıkamıyor musun?
Çıkamıyorum işte, adam burada. Elinde bıçak var böyle kocaman, gördüm. Hemen gelin buraya abi, bekliyorum hadi.
Tamam. Bizimkilere de haber veriyorum. Hemen geleceğim.
Merhaba, abi bebeğimi gördün mü?
Neredesin?
İkinci kattayım.
Biz mi gelelim sen mi gelirsin? Temiz mi?
Oğlum gelin hadi ya. Adamın bıçağı var diyorum. Karanlık her yer zaten, hiçbir şey görmüyorum.
Ne bıçağı?
Alo. Senin gibi telefon ya.
Bıçağı falan var diyor. Ya kuruntu yapıyor.
Ali çalışıyor musun ya son zamanlarda?
Ne bıçağı oğlum ya? Bunun kafası gidiktir bence.
Lan bebek de var.
İş, e, işaretler. Bebek sesi olmasın ne olur. Ge- geliyor mu? Geliyor mu?
Bak bu video çok komik ha.
Sırası mı lan? Ödüm koptu burada.
Ne oldu lan?
Ya yürü hadi tamam ya. Gelsene bir fotoğraf çekeceğim. Niye sen öyle yavaş yavaş çevirdin boynunu? Fotoğrafta da çıkmadı. Üç harfli bu. Üç harfli bu!
Ne diyorsun be?
Oğlum ne geriyorsun?
Ya ver şu telefonu ya.
Çatıdan atladım ya ben buraya gelirken. İncittim bir şey oldu ne bileyim.
Sadece parmağını koymuşsun şuursuz.
Ha. Lan ya yaprak. Seni bir an başka türlü şey yap. Bir sen eksiktin.
Lan!
Oğuz mu?
Aa, geliyor! Kaçın oğlum kaç! Kaç! Kaçın hadi kaç!
Ne oluyor oğlum?
Gidin. Kaç! Geliyor! Hızlandı! Hızlandı hızlandı!
Lan dur lan dur ya, ben bu suratı tanıyorum. Hocam! Ne yapıyorsun? Nus.
Yavrum ne yapıyorsunuz siz ya bu saatte burada?
Hocam siz bu saatte ne yapıyorsunuz burada ya?
Yavrum benimki uzun mesele. Sokakta kaldım. Kayınvalidesi gelmiş. Kayınpederi gelmiş. Kayınbiraderi gelmiş. Bir de beni çağırıyor. Cepte para yok. Arkadaşta kalacaktım. Ona da son dakika kayınvalidesi, kayınpederi, kayınbiraderi hepsi yatılı geldi. Ah Nazan, ah. Ee, mecbur. Bir gecelik kalacağım okulda.
E hocam bıçak?
Ya karnım kazınmıştı da akşam akşam işte ne yapayım yavrum? Yiyecek falan bakındım. Baktım tezgah dolu. Yiyecek hazırlayacak milim yer yok. Her yer her yerde. Yanıma aldım ben de. Ya işte yavrum domates, salatalık falan. Ne yapayım?
Ya hocam ben sizi odada görünce öyle bıçak bıçak aklım çıktı yemin ediyorum. Ne işiniz var orada ya?
Ya ha sen miydin o? Ben de açtım kapıyı baktım ses mes yok, hiçbir şey yok yavrum. Senin ne işin vardı orada?
Ben bir kafamı toplayayım da hocam. Bir, bir sakinleşeyim anlatacağım durun.
E hocam şey böyle ev falan keşke söyleseydiniz bize.
Yok yavrum teşekkür ederim sağ ol, sağ ol.
Ne oluyor? Kim o ya? Kim?
Ne yapıyorsunuz burada?
Bak, bak işte orada. Bak kız orada işte, kız orada. Bak gördün mü? Baksana.
Gördüm. O benim kızım ya. Gel kızım. Annesiyle beni ziyarete gelmiş.
Oğlum ya.
Kızım ne yaptın, bebeğini bulabildin mi?
Aa.
Okulda gezerken düşürmüştü.
He.
Bu mu abicim?
Ama topum da kayboldu.
Aa bak topun da şurada.
Koş al koş.
Ya bu lavabolara kimyasalı erken mi döktünüz? Aç, açıyorum suyu kapkara akıyor.
Haklısınız hocam. Ama o kadar çok tıkanmıştı ki müdür bey emretti. Biz de geceden verdik kimyasalı.
Ondan yani.
Ya tamam onu anladık da abi. Bu işaretler ne ya?
Müdür bey oraya yeni bir resim asacaktı. Yeri belli olsun diye de işaret koydurttu bize.
E tamam hadi tamam ona okeyiz de bu ışık ne abi? Ne yapıyorsunuz siz burada ya?
Elektrikler kesildi, jeneratör de bozuldu. Yarın sabah tamirci gelecek, servis bakacak buna.
İşte hep beni buluyor çocuklar böyle şeyler.
Ulan tesadüflere bak ya.
Neyse çocuklar bana doyum olmaz. Ben gideyim salatalık, domates keseyim. Siz de kendinize iyi bakın. Yarın sözlü var.
Ne?
Ha buna korktun. Ne oldu?
İyi geceler çocuk.
İyi geceler hocam. Afiyet olsun. Allah rahatlık versin hocam o zaman. Şaka gibi ya. Gerçekten. Abi. Gidelim abi şuradan. Kamera şakası mı bu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.